İkinci bileşimi tamamladık. Sayıştay raporunun maalesef sunulmadığı bir toplantıyı sona erdirdik. Aslında burada değinmemiz gereken iki milyar açığın olması ve üç yüz altmış milyon faizin yer alması. Lakin toplantıda ne hikmetse bunlar görüşülmedi, konuşulmadı. Çok üstünkörü, biraz yüzeysel konuşuldu. Denk bütçenin oluşmadığını, oluşturulamadığını, kırsal belediyelerin borç ödemekten faaliyetlerini yürütemediğini, yeterince turizme destek verilmediğini, ulaşım trafikte yetersiz kalındığını, üst geçitlerin maalesef olmadığını, kent tanıtımının çok zayıf kaldığını, bir vatandaşın şehir dışından gelip Kayseri'de nereye gideceğini, hangi yol güzergahı tarifi olmadan başıboş şekilde Kayseri meydanında boş gezmesini tabii ki tasvip etmiyoruz. Bununla beraber şöyle bir konuşma da geçti. İşte örnek verildi diğer illerden. Ben de şöyle bir örnek vereyim. Bugün organize sanayinin en büyük yoğun illerimizden biri olan Kayseri'nin hızlı trenimiz, otoyolumuz, otobanımız olmayan bir kentimiz, bir kartal kavşağımız var. Yıllardır konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir tarih verilmiyor. Herhalde bu gidişle de herhalde iki bin yirmi sekizde otobanla, otoyolla beraber herhalde e, kavuşturacaklar. Yani kent adına yapılan aslında çok fazla bir şey yok. Sadece yüzeysel gösterilen bir şeyler var. Lakin bu hep sözde kalıyor. Her yıl burada biz plan bütçeyi maalesef e, hoyratça harcıyoruz. Denk bütçe oluşturamıyoruz. Kredi çekiyoruz, faiz ödüyoruz ama nereye, ne harcıyoruz hiçbir bilgilendirme yapılmıyor. Maalesef ki ben Kayseri'yi sınıfta kaldı diye düşünüyorum. İnşallah iki bin yirmi altıda takip edeceğiz. iki bin yirmi altıda önerilerimizi, önergelerimizi de sunacağız. Daha iyi bir Kayseri, daha iyi bir kent için, daha iyi bir yaşam için Yeniden Refah Partisi olarak elimizden gelen çabayı göstereceğiz.